Rüya at kafasına, at kafasına. Ay Rüya. Rüya topların arasında kaldı. Rüya bak. Rüya her yer top oldu, gördün mü Öykü? Ne yaptın sen çocuğa Öykü?
<laughs>
Rüya at ablaya. Vur. Öykü'ye. Hücum Öykü'ye. Öykü'ye at annem. Sen ona çok fazla atma kızım, o ağlar.
Al sana. Al sana.
<laughs> Aa, çok hayır, çok atma annem, onu ağlar. Ay tamam tamam aşkım.
Rüya.
Tamam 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 annem. Rüya sen de onu at hadi. Rüya sen de onu at. Ben senin yerine atıyorum Rüya bak. İntikamını aldım, gördün mü?
İlk mankeni ben de aldım. Rüya. Nasıl korkuyor?
Bak Rüya. Kırmızı, sarı, mavi.
Anne ben gözümü bir kapatıp bakalım ben hangi takımdaymışım bir görelim mi? Şimdi, anne şimdi bunları biz böyle koyalım.
Görelim bakalım hangi takımlısın. Tamam.
Takım değil de böyle hangi renkleri seçeceğim?
Bak bak Rüya.
Kız gel.
Bak Rüya. Hayır dur, sen oradan ona çağır Öykü öyle.
Rüya. Rüya gel.
Bak bak Rüya. Bak bak bebeğe bak bebeğe. Öykü konuşan bebeği getir, konuşan bebeği.
Konuşan bebeğim nerede?
Bak konuşan bebek geldi. Aa konuşan bebek Rüya. Konuşan bebek var bak. Bak geldi bebek. Aa ne diyor? Gördün mü? Bu şurup çok güzel diyor.
Aa, çişim geldi diyor.
Bak bak Rüya. Ah, al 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 al.
Rüya. Rüya.
Bak.
Bıcı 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 bıcı.
Rüya bak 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 Rüya. Şşt bak. Şşt. Rüya bak ne diyor? Öykü dur şuna baksın. Rüya bak ne diyor?
Aa, Rüya'ya bir şey yazıldım.
Bana masal anlatır mısın diyor. Takma annem onu, taktırmıyor Öykü. Taktırmıyor onu Öykü.
Ben de ona taş takarım burada bir tane.
Rüya bak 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 ayıcık var orada, gördün mü?
Dur ben şimdi onu alırım.
Ayıcık var annem orada, ayıcık var. Ayıcı alalım ayıcı. Sen bırak onu. Bırak onu sen. Bak ayıcığı ver Rüya'ya.
Ah!
Aa, Rüya bebek. Bak tavşanlı bebek, gördün mü?
Dur bak şöyle yatır önüne dursun.
Aa Rüya hangisini istiyorsun? Hangisini istiyorsun? Bak bak Rüya.
Anne şöyle yapınca çok mutlu oluyor. Rüya, Rüya. Bunlardan
Hangisini istersin?
hangisi?
Hangisi Rüya?
Hangisi?
Bu. Bu bu. Bu. Bu mu bu mu?
Kendisi seçsin.
Hangisi? Hangisi? Bu. Seç.
Bebeği seçti.
Bu da senin aslında. Ay topu gitti.
Bak Rüya, bak bebek nasıl konuşuyor. İyi uykular.
Topu gitti o yüzden. Anne topu gittiği için oraya gidiyor. Anne bak bak sana. Hadi 1, 2, 3. Aa anne sen de yeşil olmuşsun, ben de yeşil.
Ne alakası var Öykü? Bende bir sürü renk var şu anda. <laughs> Huu, Rüya ablaya at. Öykü at Rüya.
He.
Öykü at Rüya. Öykü at.
İyi.
Öykü yatalım mı Rüya?
Aa anne az önce durdu ayakta.
Evet durdu.
Arkadaşlar o yürüyebiliyor aslında. Bakın size göstereyim şurada. Bakın. Gel buraya.
Hayır Öykü ağlıyor kızım.
Arkadaşlar ben onun saçını öreceğim bakın. Şöyle. Bakın benim iyi örme şeklim böyle bakın.
Öykü sen şu anda örmüyorsun, onu bağlıyorsun.
Evet bağlıyorum ama başka bir örgü şey.
Aa Rüya abla bebeğin saçını bağlıyor biliyor musun? C E. Gel.
Bak at kuyruğu yaptım.
Gel bana. Go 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 gel. Agu gu gu agu gu gu.
Bak anne. Ama evet doğru söylüyorsun.
Agu gu gu.
Bağladım burayı ama ben aslında anne ben örmeyi bilmediğim için şöyle örüyorum.
Hı hı. Öykü ben sana örmeyi öğreteyim mi?
Bak ama böyle de örme şekli gibi gözüküyor değil mi?
Evet. Ama şu bebeğin saçlarını daha güzel örersin Öykü bak.
He, evet bak topuz yaptım ben zaten onu şu lastiği çıkaralım. Şu bebek şu an taranmadı. Arkadaşlar ben size çok güzel bir topuz tarzı göstereceğim. Onu herkes çok beğenecek bakın.
Göster bakalım topuz tarzını.
Elinizle böyle
Geliyor Öykü seninki.
boş ver. Benimki mi?
Rüya.
He. Tamam biraz çok şey değil. Hop arkadaşlar şöyle olduğu gibi. Şöyle.
Şu an çok güzel bir topuz yapıyorsun Öykü. Harika. Bakayım.
Anasını ben ne yapıyorum? Bağlıyorum.
Ama saçını sen topuz hale getir, ondan sonra etrafını bağla. Riyoş, ne yapıyorsun aşkım?
Arkadaşlar bakın.
Hoppa.
Arkadaşlar anne beni göster.
Hı.
Bakın böyle çeviriyoruz.
Heh, öyle yapacaksın. Sonra bükeceksin. Tekrar takacaksın oraya. Takacaksın, toplayacaksın. Rüya sen kendin gibi küçük topları nereden buldun? Bütün toplar büyükken. Nereden buldun aşkım sen bunları? Küçük topları nereden buldun anneciğim?
Bakın arkadaşlar.
Hı? Aa çok güzel oldu Öykü. Aynı bana benziyor.
Şunları da şöyle etrafından geçireceğiz şöyle arkadaşlar. Çok tatlı olacak. Arkadaşlar şöyle olsa daha güzel olur değil mi?
Evet evet bak önü çok güzel oldu. Öykü ben senin saçını da öyle yapayım mı?
Ya.
Çok güzel olur. İki tane örelim önden. Böyle yukarıya doğru çıkartalım. Çok güzel olur gerçekten de.
Ama anne tamam öyle güzel olur da ben şöyle istiyorum. At kuyruğu yapıp buradan iki tane böyle öreceğiz.
Hı, olur tamam.
Ya da şöyle de olur. Aa, bravo!
<laughs> Rüya.
Bu zaten hep böyle duruyor. Evin
Rüya alkış yap. Rüya alkış yap kızım.
memesini verelim de sussun bari.
Baş baş. Rüya baş baş.
Dur kız. Annesini istiyor.
Rüya baş baş. Bebeğe mi gidiyor?
Arkadaşlar Rüya duruyor.
Ne yapıyor? Bebeğe mi gidiyor?
Bebeğiz.
Heh.
Al bakalım.
Bırak kendisi alsın aşkım.
Hayır düşer düşer öylece. Ben bunu yere atınca o da oturuyor. Zor. Bakın arkadaşlar böyle oturuyor. Bonk.
<laughs>
Sonra arkadaşlar biz şimdi Rüya ile böyle oyun oynuyorduk bakın. Bak şimdi ben Rüya
Rüya şu anda durmuyor Öykü. Rüya şu an çok huysuz. Bir sepet dolusu oyuncak Rüya'nın kafasına geliyor. Rüya kafana oyuncak geliyor bak. Rüya bak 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 geldi oyuncaklar. Topları dökecek abla senin kafana Rüya. Öykü doldur içine at hemen kafasına doğru bakalım. Evet geliyor geliyor Öykü Rüya.
çok az kaldı doldurmama.
Rüya. Abla sana şimdi top atacak tamam mı? Bak ben sana söylüyorum. Öykü buraya kadar gel çocuk. Oraya gelmez bir daha geri. Tamam o kadar yapmana gerek yok anneciğim.
İki tane daha koyayım. Rüya!
Rüya Rüya bak. Rüya bak abla ne yaptı?
Rüya!
Git yanına.
O tarafta da olsa bir şey olmaz.
Rüya.
Değil. Bay bay.
Oo, arkaya döktün. Öykü sen önüne dökemedin bile. Sen tut ben bunları atmaya çalışayım dur. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ben o sırada doldururum bile.
Rüya. Rüya bana bak. Rüya. Şşt. Şşt Rüya. Abla dolduruyor. Doldur Öykü doldur doldur. Öykü buraların hepsini toplayalım mı?
Niye?
Buraları toplayalım mı aşkım?
Neden?
Oynamıyorsanız artık. Aa döküyor Rüya.
Rüya!
Öykü dolduruyor, Rüya döküyor. Öykü dolduruyor, Rüya döküyor. Rüya başarılısın. Tebrik ederim Rüya.
Ya niye?
Elini ver. Dökemediği için çok mutsuz. <laughs> Korktu. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Bir daha dökme ablası bir daha tamam mı? Rüya ağlıyor çünkü. Dökme tamam mı? Tamam, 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 tamam.
Arkadaşlar bence de burayı toplayalım hadi.
Tamam hadi topla.
Arkadaşlar biz annemle basket atmaya çalışıyoruz.
<laughs> Hadi toplayalım aşkım. Topla kızım hadi topla. Evet Öykü topları topluyor. Tebrik ederim Öykü. Bravo Öykü.
<laughs>
<laughs> Bırak onu sen.
Anne şu tarafta o kadar top doldu ki.
Topla anneciğim onları da topla.
Ben şöyle ayağımla oraları iterim.
Evet topladık. Şimdi buraları toplayıp ne yapıyoruz? Rüyayı uyutmaya gidiyoruz. Tamam mı Rüya?
Sonra da evi topluyoruz.
Evet evi topluyoruz. Rüyayı da uyutuyoruz.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı ve görüşürüz.
Görüşürüz.